Vesile olmasını nasip eyle. Kardeşliğimizin, birliğimizin, dayanışmamızın, ülkemizdeki bütün insanlarımızın sevgi, muhabbetle, saygıyla dayanışmasına vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi.
24 Ocak 2020 tarihinde aynı sıkıntıları biz de yaşamıştık maalesef. Bölgemizde de can kaybı oldu. Elazığ'da tabii daha fazla can kaybı oldu. O sıkıntıları, o süreci, o durumu, o perişanlığı aslında en iyi bilenlerden biri de bizleriz. Hemşerileriniz yani Malatyalılar. Oradaki durumu da görünce buradan da biz hemen deprem olur olmaz yetkililerle irtibata geçtik. Bir ihtiyaçları, bir arzuları, acil yapılacak olan bir eksiklikleri var mı şeklinde istişarelerde bulunduk. Bizden de talepleri vardı. Özellikle gıda ve battaniye ile ilgili istekleri vardı. Biz de durumu en iyi bilenlerden olduğumuz için, halden anlayanlar olduğumuz için hızlı bir şekilde belediyemiz imkanlarıyla birlikte iki tır hem gıda malzemesi hem de battaniye hazırladık ve hızlı bir şekilde de oraya transfer ettik. İnşallah böyle yerine ulaşmıştır. Size de ulaşması tabii ki ayrıca bizi mutlu etti, gururlandırdı doğrusu.
Biraz zor çıktık. Benim evim de çok hasarlıydı. Ben kızımla balkondaydım. Balkonda çok yakalandık. Yani biz ölüm kalım arasında çaresizlik ne derler ya. Aynen biz o şekil yakalandık.
Evet.
Ne kaçabiliyoruz ne çıkabiliyoruz. Adım atacak şansımız yok. Çıkacak şansımız yok. Bir de apartman biz o şekil yani depremin altına çıktık. Biraz şokunu da yaşadık. Merdiven yok ineceğimiz sırada. İndiğimiz esasda bizim evin duvarları çoğu yıkılmıştı. Komşudan birbirimize gidip gelebiliyoruz yani o şekil. Biz o şok, o arada ben o kadar bilemiyorum tam geldiğini, verdiklerini. Yani Malatya'da geldiğine tamam dünya, Türkiye'nin her tarafından geldi. Ama ben Malatya'da geldiğini o zaman bilmiyordum. Çünkü dedim ya bir şoktaydık, eve hasarlı, ağır hasar diye şey çektiler, bizi almadılar.
Evet.
Biz öylece dışarılardaydık, ev arıyorsun, dışarıda bekliyorsun, nereye gideceksin? Yani dediğin gibi tam tam baştan başına bir çaresizlik. O şekilde.
Evet. Rabbim esirgesin.
Onu da
Rabbim tabii daha büyük afetlerden, kazalardan, belalardan cümlemizi muhafaza etsin.
sağ ol, sağ ol başkanım. Çok sağ ol. Evet,
Bir daha böyle sıkıntılarla yaşattırmasın. Tabii devletimizden Allah razı olsun.
evet,
Hem Cumhurbaşkanımız hem bakanımız hem de diğer böyle AFAD'dır, Çevre ve Şehircilik'tir, Kızılay'dır, yardım kuruluşlarıdır.
evet, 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 evet,
Biz birbirini düşünen, birbirini seven, birbirinin derdiyle dertlenen bir milletiz.
Bu tür durumlarda da gerçekten hassasiyeti olan bir milletiz. İnşallah dediğim gibi Rabbim göstermesin. Gösterdiği zaman da dostların, bu şekilde güzel insanların, güzel gönüllü insanların da eksikliğini vermesin.
Evet, evet, amin inşallah.
Cümlemizi Rabbimiz muhafaza etsin inşallah.
Evet, evet. Dediğin gibi başkanım ilgilenen çok oldu. Yani o konuda İzmir'e çok çok yardım geldi, ilgilenen çok oldu. Dediğiniz gibi sizin saydıklarınız hepsi içinde, hepsi geldi, hepsi ilgilendi. Ama ben o sonraki koli gördüğümde üstünde Yeşilyurt Belediyesi yazınca, ben onu duyunca, ben daha görünce daha çok sevindim. Böyle çok duygulandım, çok sevindim. Benim memleketim böyle insanlar dedim, çok güzel belediye başkanımız bak ne kadar iyi düşünceli, ne kadar güzel dedim. Bak bir de erzak son zamanda zaten bir ay olmadı.
Evet.
Dedim ben erzaka kadar göndermiş dedim. Çok teşekkür ederim. Yani inan ki insanlar o kadar çaresiz kaldı o depremde, kimi can derdinde, kimi bağda, kimi dışarıda. Başkanım halen benim yanımda şu anda oturduğum semtte dayalı döşeli binalar eşyalarıyla duruyor.
Evet, maalesef.
Yani hasar, ağır hasarlı eşyalarıyla duruyor. Yani o kadar çok zor bir süreç geçirdi İzmirler. Hepimiz.
Yani hiç kimsenin mağdur olmaması için, hiç kimsenin yani başsız kalmaması için elinden geleni yapıyor.
Sizden de, sizden de başkanım, sizden de çok çok razı olsun.
İmkanlar çerçevesinde her türlü hizmeti, her türlü emeği veriyor.
Evet.
Ben inşallah Malatya'ya geldiğiniz zaman da mutlaka ağırlayıp tanışmak isterim. Tekrardan
Çok sağ ol başkanım. Çok çok sağ ol. Hepsine çok teşekkür ederim.
Rabbim bizleri tekrardan böyle bir afetten korusun. Ben tanıştığıma da çok çok memnun oldum.
Amin, amin. Hepimizi inşallah hepimizi bir daha yaşatmasın hepimize.
Evet.
Çok zor bir süreç, çaresizlik derler ya, aynen o şekil bir şey hocam. Yani başkanım o şekil. Çok zor yani. Başkanım sizi görmek de tanışmak da böyle de olsa çok çok sağ ol. Her konuda çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah işiniz gücünüz daha kolaylaştırsın. Yolunuz açık olsun.
Amin. Allah sizden de razı olsun. Ailenize de, oradaki hemşerilerimize de, bütün dostlarımıza da çok çok selamlarımızı söyleyin.
Sizden
Allah'a emanet ediyorum sizi. Görüşmek üzere diyorum. Hayırlı günler diliyorum.
sağ ol başkanım.